Soru çözümüyle devam ediyoruz. Y eşittir 27 üzeri 2, 24 üzeri 3 çarpı 44 üzeri 4 sayısının asal çarpanlarının toplamı. Ya bu sayıları asal çarpanlarına ayırmamız isteniyor. 27'yi kaç olarak yazabiliriz? 9 çarpı 3 olarak yazabiliriz. 9 da 3'ün karesidir. Yani 3 üzeri 3'tür bu ifade arkadaşlar. 3 üzeri 3. 3 kere 3 9. 9 kere 3 27. Üstteki 2'yi unutmuyoruz. Çarpı 24'ü nasıl açabiliriz? 2 çarpı 12 diye yazarsak, isterseniz şurada bir yerde 2 çarpı 12. O da neye eşittir arkadaşlar? 2 çarpı 12 neye eşittir? 2 çarpı 6. 6 da 2 çarpı 3'e eşittir. Bu şekilde 24 olduğunu görüyorsunuz. 2 üzeri 3 o da eşittir. 2 üzeri 3 çarpı 3 eşittir neye? 24'e. 24 eşittir. 2 üzeri 3 yani 8. 8 kere 3 24. 2 üzeri 3 çarpı 3. Üstündeki ifadeyi unutmuyoruz. 3. 44'ü 4 çarpı 11 şeklinde yazabiliriz. 4'ü 2'nin karesi çarpı 11. Üstünde ne var arkadaşlar? 4. Şu anda gördüğünüz gibi tabanlar asal yazılmış oldu. Şu ifade üst sayılardan hatırlıyoruz çarpı durumunda. 3 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 3 kere 3 9 çarpı 3 üzeri 3. Şunu unutmuyoruz arkadaşlar. Parantez dışındaysa hem şununla hem bununla ne durumunda? Çarpı durumunda. 2 üzeri 2 kere 4 8. 2 üzeri 8 çarpı 11 üzeri 4. İfademiz asal çarpanlarına ayrılmış oldu. Ama şunu da unutmamanız gerekiyor. Aynı şeyler varsa bakın tabanlar eşitse üstler ne yapılıyor? Toplanıyor. Bu şekilde yaptığınız zaman işleminiz yanlış çıkar. O yüzden şunları tek şeyde toplamanız gerekiyor. Bu ifadeyi bir alta alıyorum. 3 üzeri 3'lerden bakın ortak olanlar 3 üzeri 9. İkilerden ortak olanlar 2 üzeri 9 8 daha 17.
11'den bir tane var. 11 üzeri 4. Asal çarpanların ne olduğunu gördünüz. 3, 2 ve 11. 2'den 17 tane, 11'den 4 tane, 3'ten 9 tane sayı vardır. Asal çarpanlarının toplamını soruyor. Yani 3, 3 artı 2 artı 11. Bunların toplamı 5, 11 daha 16. Bize sorulan sorunun cevabı. A ve B eleman doğal sayılar. A eksi B çarpı A artı B eşittir 17 ise 4A eksi 2B'yi soruyor. Arkadaşlar 17 nasıl bir sayı? Herhangi bir sayıya bölünüyor mu? Bölünmüyor. Asal sayı dediğinizi duyar gibiyim. Yani 17 bir tek kendisine ve 1'e bölünür. Çarpanları 1 ve 17'dir. O yüzden çarpanları nedir bunun? 1 ve 17. Bunun dışında bir çarpanı yok. Mantıklı olarak düşündüğünüz zaman hangisinin büyük olması gerekiyor? A artı B'nin mi, A eksi B'nin mi? Tabii ki A artı B'nin daha büyük olması gerekiyor. Burası kaça eşittir arkadaşlar? 17'ye eşittir. A eksi B bu durumda kaç kalır? 1 kalır. Bu denklemi taraf tarafa çözdüğümüz zaman A ve B'yi ne yaparız? Buluruz. A eksi B eşittir 1. A artı B eşittir 17. Denklem çözerken taraf tarafa genelde topluyoruz. Çıkarabilirsiniz, çarpabilirsiniz, toplayabilirsiniz, her şeyi yapabilirsiniz. Evet. 2A eşittir 18'den çarpmanın tersi nedir? Bölme. 2 2'ye bölüyorum. 1. 18'i 2'ye bölüyorum. 9. A eşittir 9'muş. Yani 18'i 2'ye bölüyorsunuz. Çarpmanın tersi bölme diye de düşünebilirsiniz. Herhangi bir denklemde yerine koyduğumuz zaman B'yi buluruz. Şurada yazalım. A artı B kaçtı arkadaşlar? A artı B 17 idi. Biz A'yı 9 bulduk. Artı B eşittir 17. Bakın kaç koyarsanız 17 çıkar. Şunun üstüne 8 koyarsanız 17 çıkar. Yani şöyle şu bu tarafa eksi olarak geçer. B eşittir 17 eksi 9, o da eşittir 8. B'miz de 8. Bize sorulana geliyoruz şimdi. 4A. 4 tane A. Yani 4 çarpı 9 eksi 2 tane b. 2 çarpı 8. 4 kere 9 kaç eder arkadaşlar? 36 eksi 10, 2 kere 8 16. 16'yı çıkarırsanız 20 kalır. 6'dan 6 0, 3'ten 1 2. Bu sorumuzun çözümü 20. Şu ifade yine aralarında asal. Y eksi 1, x artı 1 aralarında asal. Aralarında asal olduğu zaman biliyorsunuz ki ortak bir bölenleri yoktur. Ve en küçük ifadesine kadar sadeleştirmeniz gerekiyor. Eğer şunu sadeleştirmeden şunu şuna eşitlerseniz işleminiz yanlış çıkacaktır. O yüzden aynı sayıya böleceğiz biz bunları. Kaça bölünüyorlar arkadaşlar? 18'i 18'e bölerseniz 18'i 18'e bölersek 1. 54'ü 18'e bölersek 3. Şu ifade 1 bölü 3'e nedir? Eşittir. Y eksi 1 eşittir 1'e, x artı 1 eşittir 3'e. Bu buraya ne olarak geçer arkadaşlar? Artı olarak geçer. Y eşittir 2. Bu buraya ne olarak geçer? Eksi olarak geçer. X eşittir 3 eksi 1'den 2. Her ikisinde ne bulduk? 2 bulduk. X. Asal olmayan tam bölenlerini soruyor bize. 240 sayısını yine istediğiniz yoldan yapabilirsiniz. Ben aslında öbür yolda çok kolay. Yani 6 çarpı 4 24, işte 60 çarpı 4 ne eder? 240. 60 çarpı 4 yazıp daha sonra en ufak asal çarpanlarına kadar gidersiniz. Bunu şu şekilde yapalım. 240 bölü 2. Öbür yola daha kolay alışıyorsunuz aslında. Yani çünkü sayıların içine girmeniz daha önemli. Bazen bu şekilde sayıları asal çarpanlarına ayırmanız gerekebilir. O anlamda aslında zor gözüküyor ama bir iki defa yaptıktan sonra rahatlıkla yapabildiğinizi görürsünüz. 242'ye böl 120, 2'ye böl 60, 2'ye böl 30, 2'ye böl 15, 3'e bölünür 5, 5'e bölünür 1. 2 üzeri kaç arkadaşlar? 1, 2, 3, 4. 2 üzeri 4. Asal çarpanları 3 ve 5. Üstünde gizli 1 var. Şunu şöyle yazabiliriz. Asal olmayan tam bölenlerin sayısı. Şimdi tam bölenlerin sayısı neydi arkadaşlar? Bir fazlasını, üstlerin bir fazlasını alıyorduk. 4 artı 1 1 artı 1, 1 artı 1. Bir de tam bölen, bu pozitif bölenleri. Tam bölen dediği için yani ne kadar negatif varsa o kadar da pozitif vardı. 2 ile çarpıyorduk. 2 ile çarptığımızda bu ifade bize tam bölenlerin sayısını verir. 5, 2 çarpı 5 çarpı 2 çarpı 2. 2 kere 2 4, 4 kere 5 20, 20 çarpı 2 40. 40 tane nesi varmış? Tam böleni varmış. Bize bakın bunlar tam bölen asal olmayanı soruyor. Asal olmayan yani şu 3 tanesini çıkarıyoruz içinden. Bakın asalları çıkarın. 2, 3 ve 5. Asalları çıkarırsan asal olmayanlar kalır. 40 eksi 3 eşittir. Ne kalır? 37. Asal olmayanları çıkarıyoruz. Yani 2, 3 ve 5. Asalları çıkar. Asalları çıkar. Asalları çıkarınca ne kalır? Asal olmayanlar kalır. Toparlayacak olursak üstlerinin bir fazlasını alıyoruz. Çarptığımızda kaç çıkıyor? 40 çıkıyor. 40 tane tam böleni vardır. Burada asalları çıkarıyoruz. 1, 2, 3. Asal sayılar 2, 3 ve 5'tir. Asal çarpanlar. Asal çarpanları çıkardığımız zaman asal olmayanlar kalır. Asal olmayanlar kaç?